Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Didim'in en merkezi yerinde, Efeler'de 2+1 ayrı mutfak tanıtımım olacak. Dairemize girmeden önce şöyle bir bahçesini, apartmanımızın giriş yerini göstermek istiyorum. Buralar tabii ki ortak kullanımlı. Böyle bir bahçeden, böyle güzel bir yerden bu kapıdan içeri giriyoruz. Bir kat çıkıyoruz. Ondan sonrası dairemize giriyoruz. Ben ilk önce kapımdan içeri giriyorum. Şöyle bir etrafı, alanı göstermek istiyorum. Mükemmelin ötesinde bir 2+1 ayrı mutfak. İsteyen eşyalı, isteyen eşyasız. Bakın. Geniş bir alan. Mükemmel, zevkine düşkün bir insan burayı tasarlamış. Eşyası, her şeysiyle. Girişimizin sağ tarafında boydan boya çok büyük şekilde uzun duşakabinli böyle bir banyomuz. Sadece istenirse özel eşyalarını alıp gidecek. Sadece seyredin, izleyin. Ben Didim'de harika bir yaşam alanı, harika bir ev istiyorum. 2+1 ayrı mutfak, daire istiyorum diyen hiç düşünmeden burayı kesinlikle görmesini isterim. Burası birinci kat üstü ikinci kat olmuş oluyor. Odalar müthiş. Bu yer 5 yıllık. Ama sadece yazları 3 yıldan bu yana geliyor ev sahibimiz. 2 ay burada kalıyor, İstanbul'a gidiyor. Bu yer satılık. Ama izleyin. Ben bir şey demiyorum. Ve şunu da söylemek istiyorum size. Bunu çok fazla söylemiyorum. Bu tür güzel yerler, hesaplı yerler, daireler, arsalar, efendime söyleyeyim, villalar izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olun. Odanın genişliklerini, rahatlıklarını gösteriyorum size. Burası geniş bir salon dememe gerek var mı? Nereden nereye görüyorsunuz? Bu genişliği rahatla görüyorsunuz. Tek kelimeyle mükemmel. Ben sadece bunu söyleyebilirim. Tek kelimeyle mükemmel. Eşyalarımız da zaten birinci sınıf eşyalar.
Evet, şimdi geldik nereyi tanımaya? Mutfağımızı tanımaya. Ayrı mutfak. Havadar. Çok güzel bir yerde. Bu dairenin köşe konumunda, tam köşe başı. Onu da ben size biraz sonra göstereceğim. Evet, ben şuradan bakın, buradan da balkona çıkıyor. Şu balkonumuzdan tekrar rahatlığı, genişliği göstermek istiyorum. Didim havası başkadır. Sizin için bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Didim'de 2+1 ayrı mutfak. Ben bir yer yaşamak istiyorum, almak istiyorum diyen için kesinlikle buraya düşünsün arkadaşlar. Saygılarımla Remzi Ünaldı.